Selam futbol sever dostlarım. Ligde inişe geçtik. Artık sona yaklaşıyoruz. Tempo yine sıkışık. Şampiyon olmak isteyenlerle kümede kalmak isteyen takımlar müthiş bir mücadeleye girdiler. Sürpriz sonuçlarının alınması çok doğal. Futbolun heyecanı da zaten burada gizli. Bugün Beşiktaş Ankaragücü maçı üzerine epey uzunca konuşacağım. Sıkıldıysanız alta dileklerinizi yazınız lütfen. Süper Lig'in düşme hattındaki takımı Ankaragücü İstanbul Vodafone'da dört gol attı, sadece bir puan aldı. Beşiktaş da Abubakarsız olunca gol için adam tuttu, iki gol attırdı, iki de yedi, o da bir puan aldı. <laughs> Bilmece gibi bir maç oldu. Hakem Halis Özkahya daha birinci dakikada VAR'dan yardım aldı. Maç başladı. Dakika dolmadan Oğuzhan'ı düşürdüler. Halis Özkahya devam diyecekti ki VAR hop dur bakalım hoca, daha maçın başı Halis. Git bak, Halis Muhlis bir penaltı var. Uyuma dedi. Halis seyretti. Vay anasını ya, penaltıymış dedi. Aradan tam dört dakika geçti. Beşiktaş ancak beşinci dakikada penaltıyı attı. Bizim futbolumuzda demek ki algılama süreci adam başına dört dakika. N'Koudou penaltıyı kaçırdı. Pardon. Kaleci Korcan kurtardı. Çünkü N'Koudou topun üzerine gideceği yerin adresini yazmıştı. Korcan oraya doğru atladı, topu kurtardı. Penaltı sonrası N'Koudou yine sırıttı. Bu çocuk gül ağacında doğmuş. Ispartalı değilse kesin komedyen. Güldürürken düşündürüyor insanı. Acaba iyi mi kötü mü diye. Daha maçın başında Beşiktaş penaltıyla moral bulacakken kafayı buldu. N'Koudou penaltıyı kaçırdı ama ilginç de bir şey oldu ilk devrenin sonunda. Penaltı yüzünden maçı uzattı hakem beş dakika. Beşiktaş kırk beş artı dörtte Ghezzal'ın ortaladığı topu Ankara güçlü Kulisic kendi kalesine atınca Beşiktaş bir sıfır öne geçti. Bu da kaderin bir cilvesiydi aslında. Penaltı kaçtı ama amorti bir gol geldi. Futbol bu. <laughs> Güzelliği de burada. Bir de talihsizlik yaşandı. Tüy siklet Oğuzhan on sekizde sakatlanarak sedye ile sahayı terk etti. Yerine Mensah girdi. Oğuzhan'a yazık oldu. Çok cılız bir futbolcu. Tam toparlanıyordu ki yine yamuldu. Nasıl oldu? Ne oldu? Sedyeyle niye çıktı? Anlaşılmadı. Büyük geçmiş olsun. Beşiktaş'a da Sergen'e de yazık. Kadro zaten dar. Bir de sakatlıklar var. Ligde hafta içleri de maç var. Yorgunluk var.
Of yine of. Bütün takımlar için zordur bu haftalar. Beşiktaş da şampiyonluğa gidiyor. Allah kolaylık versin. Maçın ikinci yarısı zor geçecek derken elli ikide Ankaragüçlü Kulisic sanki Beşiktaş forması giydi. Kendi kalesine bir gol daha attı. Beşiktaş kendi kendine iki sıfır öne geçti. Fal baktırsanız böylesi olmaz. N'Koudou penaltı kaçırıyor. Oğuzhan sakatlanıyor. Abubakar yok. Beşiktaş tek Ghezzal'la bir de onun top attığı yerlere koşan kale önünde eriyen Larin'le gol arıyor. Nasıl olacak derken Beşiktaş rakibe gol atmadan iki sıfır öne geçti. Beşiktaş öne geçti ama panikte başladı. Çünkü o ana kadar kabuğuna çekilmiş Ankaragücü, madem maç bitti, saldır Ankaragücü moduna girdi. Beşiktaş ister istemez geriye yaslandı. N'Koudou yine aynı N'Koudou. Al götür, satamadan getir. Onyekuru'dan da beter bu N'Koudou. Akıcı ama bulaşıcı değil. Neşeli ama şımarık değil. Takıma faydası her zaman tartışılır. Sergen'e bakıyorum, yangınlarda ama belli etmiyor. Ciddiyetini ve suskunluğunu sürdürüyor. İşi biliyor. Sergen Hoca'yı bunun için çok ama çok tutuyorum. Caz yapmıyor. Takımını çok iyi tanıyor. Futbolcularından yapabileceklerinden daha fazla bir şey istemiyor. İçinde takımı idareli kullanıyor. Çoğu insan da Sergen'i eleştiriyor. İyi oynatamıyormuş. Kadroyu yanlış çıkarıyormuş. Oyuncu değiştirmekte gecikiyormuş. Oyunu okuyamıyormuş falan falan falan. Ne yani? Ötekiler gibi atraksiyon mu yapacak Sergen Hoca kenarda? Biz bir toplum olduk. Alemin ağzı torba değil ki büzesin. Gerçekler de aynı şeyleri söylemiyor. Gerçekler öyle değil. Sergen Yalçın dar kadronun zorluğunu yaşıyor. Hiç şikayet etmiyor. Kızmıyor. Tam tersine sağduyu ile hareket ediyor. Ben şimdi size Beşiktaş'ın röntgenini çekeyim. Yine biraz laf uzayacak ama olsun. Çok faydalı bunlar. Beşiktaş'ın oyun kurgusunda Abubakar, Larin, Ghezzal, Atiba, Josef de Souza ve Vida. Çok önemli isimler. Altı isim saydım. Rozier ve Rıdvan da var. Onlar da kanatlardan takımı ayağa, atağa kaldırıyor. Oldu sekiz kişi. Rıdvan'la N'Sakala nöbetleşe oynuyorlar. Orada problem yok. Sergen sol kanada sık maç trafiğinde ayar çekebiliyor. Ama sağ kanatta Rozier tek. Beşiktaş'ın birinci handikapı bu. Atiba artık yorgun savaşçı. Hiçbir hoca Atiba'sız oynamaz. Ama altmıştan sonra Atiba tekliyor. Yaş kırka merdiven dayamış. Zaman zaman haftada üç maç var. Mecbur değiştirilecek. Atiba çıkınca takımın çivisi de çıkıyor. O çıkınca Josef de Souza yalnız kalıyor. Sistem de çöküyor. Bir tek Ghezzal'la zor.
Ghezzal'ın servisini taçlandıracak oyuncu da Aboubakar ve Larin. Aboubakar oynamayınca Beşiktaş gol yollarında fıtık oluyor. Bunun adı golcü noksanı değil. Aboubakarsızlık forvetin etkisini azaltıyor. Larin yalnız kalınca çark işlemiyor. Aboubakar hücumda hem alan değiştiriyor, hem topu iyi kullanıyor, hem topu iyi saklıyor, gol atıyor. Rakibin hırpaladığı veya rakibin hırpalandığı yerlerde arkadaşlarına alan yaratıyor. Larin onunla gol atıyor. Bana kalırsa Aboubakar hala tam kıvamında değil ama onda gizli bir defo var ama önemli işler de yapıyor. Öyle bir eleman. Beşiktaş onsuz gol atmakta zorlanınca <laughs> adam tutuyor, rakibe gol attırıyor. En önemlisi Beşiktaş'ın kenarda oyunun kaderini değiştirecek oyuncusu yok. Girenlere bakın. Necip, Mensah, Gökhan Töre. Malzeme bunlar. Canla başla çalışıyorlar ama çıkanların ayarında oyuncu değiller. Sergen de bunu biliyor ve beş oyuncu değiştirme hakkı varken üç oyuncu değiştiriyor duruyor. Takımın gücü bu yüzden birdenbire düşüyor. Ve takım ister istemez maçı kaybetme korkusu yaşıyor. Bunlar Sergen Hoca'nın hataları değil. Kadronun dar oluşu. Buna rağmen Beşiktaş hala liderse Sergen Yalçın'ı kutlamak gerek. Hocanın elinde bir de Ljajic var. Var ama Ljajic bir sezon gelgitlerde medcezir yaşıyor. Ruh hali bozuk, morali göçük, randımanı düşük. Sergen Hoca onu kazanmaya çalıştı. Kazandı da ama Ljajic yine yalpaladı. Sergen onu takıma koymuyor. Var bir sebebi. Suçlamayın adamı. Taraftarın anlamadığı bir şey daha var. Sergen Yalçın otoriter bir hoca. Randıman vermeyeni oynatmıyor. Yumuşak eldivenli boksör gibi davranıyor. Ama dediğini yaptıran bir hoca. Panik de yapmıyor. Gaza da gelmiyor. Eleştiriye de kızmıyor. İşine bakıyor. Bugün Sergen'i eleştirenler bu yamyam ligde Beşiktaş bu takımla şampiyon olursa ne diyecekler? Dedi geçen gün Sergen Yalçın. Bu ligde her maçı kazanacak takım yok. Evet yok. Ve Sergen Hoca hala takım halinde mücadele ettiriyor Beşiktaş'ı. Beşiktaş'ı takım yapabildi. Ve lider. Hiç üzülme. Bu iş sonuna kadar böyle gider. Puan kaybettin diye kendini, keyfini bozma. Zafer senin olacak, unutma. Hoşçakalın.